Canlarım, merhabalar, nasılsınız? Ben geldim. Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. O güzel yorumlarınız, beğenileriniz için çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Abone olmayanlar olursanız çok mutlu olurum ve özel açılımlar için lütfen Instagram linkinden randevu oluşturalım. Şimdi yasak aşk açılımını çok isteyen var. Yorumlarda görüyorum. Hani üçüncü kişi ve yasak aşk. Çok e, abla lütfen gün aşırı falan yap demişsiniz ama işte canlarım bazen sesim kısılıyor ya geçenki gibi. Hani özel açılımlar da bazen üst üste çok gelince videoları çekebildiğim kadar sizlere çekmeye çalışıyorum. Şimdi yasak aşk yaşayanlar şu an orada durum ne bakın. Onların arasındaki durum ne? Üçüncü kişiyle bunu soracağız. Bakalım bize ne söyleyecek bu arkadaş. Asın bayrakları. As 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 bayrakları. Kararsızlık. Hmm. Çaresizlik. Zaten güzel bir şey atsa şaşardık. Hadi bakalım tarotlarımız. Şimdi diyor ki ben diyor burada kendimi hiç gibi hissediyorum. Yani ilişki yavaşlama iş, e, enerjisine girdi. <clears throat> Hatta canlarım bazıları ayrı şu anda. Üçüncü kişiyle. Ama e, bir konuda çaresiz hissediyorum diyor bakın aklınızdaki kişi. Siz bunu biliyor olabilirsiniz. Bazılarınız neden çaresiz hissettiğini biliyor olabilirsiniz. Veya e, bunun bilgisi size gelmiş olabilir. Şu anda diyor bir kararsızlık yaşıyorum. Evet ayrıldık ama diyor neden kararsızsın? Çok ile manipülasyona maruz kaldım diyor ben üçüncü kişi tarafından. Yani bana çok e, yalan yanlış bilgiler geldi. Ve beni çok manipüle etti. Ve benim para kaybetmeme sebep oldu diyor. Bu yüzden de hani evet bu ayrılık gerçekleşti ama ben de para kaybettim. Ve şu an kaybettiğim para yüzünden depresyondayım. Aa, kız bunun da dini imanı para çıktı ya. Diyor ki yani hani gitti paracıklarım gitti. Ben de depresyona girdim diyor. Konu duygular değil arkadaşlar, para. Ah bu para, ah görüyorsunuz değil mi? Bakın neyse. Demeyeceğim bir şey. Haksızlık. Evet haksızlık. Pervasız harcama. Aa. Arkadaşlar aşırı <laughs> kıskançlık, sahtelik. Şimdi diyor ki bu üçüncü kişi diyor beni kandırdı. Maddi konularla ilgili pervasız harcamalar yaptı. Ve ben bundan dolayı çok öfkeliyim. Benim elimden çok para çıkmasına sebep oldu. Ee, ve bana karşı çok kıskanç bir tutuma girdi. Ve bu beni çok rahatsız ediyor. Bir kart daha.
Arkadaşlar geliyorum. Pardon arkadaşlar. Geldim. Köpeğime su koydum da kusura bakmayın. Bir an böyle baktım boşalmış. Sıcaklarda e, çok tüketiyor suyu benim ufaklık. O yüzden bir an gözüme ilişti, çok özür diliyorum sizden. Şimdi diyor ki hem diyor bana hile manipülasyon yaptı. Hem de bana üç kağıt yaptı. Benim elimden paraları aldı. Ve ben şu an çok öfkeliyim. Yani e, depresyona girdim diyor. Niye girdi bu kadar? Para yüzünden. Çocukkenki travmalar, sağlığın bozulması. Aa, elinden parası gitti diye burası var ya, bir şey söyleyeyim mi? Bakın gene para kartı. Canlarım, burada üçüncü kişi ayrılmış ama ayrılırken de ayrılmadan da burayı batırmış gitmiş olabilir bakın. <laughs> Bazılarını gerçekten. Yani adam sürekli, adam ya da kadın artık sürekli ne diyor? Param gitti, param gitti, param gitti. Ebe kardeşim yani vermeseydin. <laughs> Allah Allah, şimdi ağzım bozacağım, ayıp olacak ya, neyse. Sessizlik. Şu an üstümde bir baskı hissediyorum. Ee, bazı gerçekleri öğrendim. Ve bu gerçekler hiç hoşuma gitmedi. Ve gururum da incildi. Şimdi burası gerçekten ödemelerini yapmakta çok zorlanıyor olabilir arkadaşlar. Şu aralar. Ee, sessizliğe girdim diyor. Yani şu an düşünüyorum. Düşünüyorum ki nasıl işin içinden çıkarım. Hani kaybettiğim e, paralarımı nasıl <laughs> alabilirim diyor arkadaşlar. Nasıl kendimi toparlarım diyor. Peki. Kibir. Şu an diyor oraya karşı hem acımasızım hem kibirliyim. Maddi kayıplar gene buyur. Abi bu neymiş? Aman çekmeyeceğim tarottan bak ya. Gene para, gene para. Şimdi arkadaşlar burada aşk meşk sakın düşünmeyin. Kim dinliyorsa beni şu an üçüncü kişi ya da yasak aşkla ilgili bunların olayı para. Başka da bir şey değil. Gerçekleri öğrendim diyor. Yine diyor mali kayba girdim. Çünkü neden? Burası diyor çok pervasız harcamalar yapıp beni mahvetti. E hak etmişsin o zaman, vermeseydin. Değil mi? Vermeseydi değil mi arkadaşlar? Yani. Ve ben diyor çok kasıldım, sinirliyim, öfkeliyim. Ay şu an nasıl olabilir biliyor musunuz? Böyle hani dokunsa birine patlayabilir arkadaşlar burası. O kadar söyleyeyim size yani. Peki. Abones kartını attı bakın. Çok büyük öfke, sıkıntı. Şimdi aralarında öyle bir olay patlayacak ki bu yani aklınızdaki kişiler, üçüncü kişileri çok büyük bir patlama yapacak arkadaşlar. Çok büyük patlayacak.
Ay işte burada bakın bir kadın figürümüz var ki boş konuşan bir kadın. Mevcut evlilikte sorunlar. Buyurun. Gördünüz mü? Bakın bir şey söyleyeyim mi? Çok büyük enerjisi var bak şu an bu kartların. Eğer aklınızdaki kişiler nişanlı, evli ya da uzun süreli bir ilişkisi varsa çok büyük problemler var dedi. Ve burada ne dedi? Bakın burada diyor ki e, bıt bıt konuşan, boş konuşan, kurnazlık yapan bir kadın figürümüz yüzünden çok büyük bir patlama yaşayacak. Öfke patlaması yaşayacak olabilir, bu bir. Yani zaten habire param gitti, param gitti diye sinirleniyordu. Şu anda resmen böyle saatli bomba gibiyim diyor ya. Ve bu arkadaşlar burada hani e, uzun ilişki yüzük müzük varsa aralarında atılıyor o yüzük bakın. Ters attı alyans kartını. Yani zaten bu yıkımı da yaratacak olan aklınızdaki kişiler. Çünkü ne dedi burada? Paramı, param, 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 param diyor. <coughs> Gitti diyor. Madem gitti diyor, ben de diyor bu konuş konuşturmayacağım onu diyor yani, anlatabiliyor muyum? Cevaplarını tek tek benden alacak diyor. Ve yüzüğü atacaklar arkadaşlar, varsa bir yüzük aralarında böyle evlilik, nişan fark etmiyor, söz. Hani ya da ciddi bir ilişkiydi, bitti. Öyle düşünün. Bitiyor yani. Ama o kadar olaylı olacak ki yedi cihan duyacak gibi hissettim niyeyse. Çünkü e, aklınızdaki kişiler bunu e, uysal bir şekilde yapmayacak. Maalesef çirkinleşerek yapabilir. Hani bazen olur ya, kinleniriz, kinleniriz, birikiriz, birikiriz ama patlayışımız çok kötü olur ya arkadaşlar. Bir yudum sudan aldım da boğazımı kuruttular ya. Para, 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 para. Yani ve hani yedi cihan duyacağı şekilde yani böyle bir olaylı bir boşanma veya ayrılık olacak aralarında. Yalnız şu da geldi enerji olarak bana. Şimdi bu kadın bunun yedi yedi ya da adam. Diyelim ki ilişki içerisinde canlarım, tamam mı? Şu enerji de bir tık geliyor bana. Hani ayrılmak için, eğer evliyse burası, lütfen bunu uyana alsın. Ayrılmak için rüşvet gibi çok yüklü bir para isteyecek olabilir. Anlatabiliyor muyum? Ve bunun üzerine de sizinkiler büyük bir patlamalar, sen kimsin de sana bu kadar parayı verdim ya da veriyorum modunda. Ay nasıl bir öfke geçti bana. Kız burası var ya. Ne diyeyim ya, buradan bir cacık olmaz arkadaşlar. Burada yüzükler atılıyor. Bunu uyan alsın. Bakın abla bana uymuyor demeyin. Enerji çok yoğun burada.
Yüzükler atılıyor. Araları zaten şu an açık. Bazıları ayrılmış ama kavga sürüyor. Yani böyle hani e, hani ayrıldık, sen yoluma ben yoluma değil, sen şunu yapamazsın, sen bana bunu vereceksin. Ben sana onun mıh veririm <laughs> gibi. Mesela diyelim ki burası evli çift. Hani evi bana vereceksin. Sana pışık veririm diyor yani. Sen kimsin? Çirkinleşecekler arkadaşlar bunlar birbirlerine. Ve bunu da böyle siz bile duyacak olabilirsiniz. Öyle düşünün. Hani olaylı bir bitiş dedik ya. Olaylı biteceği için hani böyle konu komşu kavgaları duyacak olabilir. Sizin kulağınıza gelecek olabilir. Bazılarınızın. Ama hiç hoş değil ve çir- bayağı çirkinleşecekler. Peki ben canlarıma şuradan evrenden bir kart alayım. Sizin için bu. Bu yolda devam etmek için koşullar güvenli değil. İzin verin evren her türlü dengesizliği düzeltsin dedi size. Ben sizin için çekiyorum bakın. İzin verin diyor. Akışta kalın. Evren dengesizlikleri düzeltsin sizin için. Canlarım. Enerjiyi sıkıştırmayın. Çok da aslında anlamlı bir karttır bu. Akışta kalın. Bazılarınız yorum akışta ve güvendeyim yazabilirsiniz. Ama burayı soruyorsanız burada sevgi yok, para var. Para konuşuyor. Yani. Ve çok büyük olay olacak. Enteresan bir açılımdı gerçekten. Canlarım, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.